Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Yine çok lezzetli bir tarifle karşınızdayım. Çoğu kişinin kıvamını tutturmakta zorlandığı trileçe tarifini paylaşacağım sizlerle. Bu tarif favoriniz olacak, bundan eminim. Sizleri bekletmeden hemen trileçenin yapımına başlayalım. 6 yumurtayı mutfak şefine aktarıyorum. Üzerine 1,5 su bardağı tam dolu şekeri ilave ediyorum. Çırpmaya başlayalım. Yumurta sarısının rengi değişmeden 1 çay bardağı sıcak suyu ilave ediyorum. Yüksek devirde rengi tamamen açılıp krema kıvamına gelene kadar çırpmaya devam edelim. Bu işlemi normal bir mikserle de çok rahat yapabilirsiniz. Bu kıvama gelmesi için en az 4-5 dakika çırpmak gerekli. Sadece trileçede değil, bütün kek ve pandispanya tariflerinde yumurtayı ve şekeri mutlaka bu şekilde yapıyoruz zaten. Şimdi bir elek kullanarak 2 su bardağı tam dolu unu ekledim. Kabartma tozu ve vanilya ekliyorum. Bir yemek kaşığı daha unum vardı, onu da ekledim. Şimdi en düşük devirde çalıştırarak homojen bir kıvam alana kadar çırpmaya devam edeceğim. Kekin hamuru tam da bu kıvamda olmalı. Şimdi hamuru dikdörtgen bir borcama aktarıyorum. Havasını almak için yere vuruyorum. Tabii ben ocağın üstünde yaptığım için ocağa zarar vermemesi için borcamın altına kalın bir bez açtım. Önceden ısıttığım 180 derece fırında pişirmeye gönderiyorum kekimi. Kekimiz pişerken üst sosunu hazırlayalım. Bunun için 500 gram dondurulmuş frambuaz ve çilek kullanacağım. Normalde frambuazlı veya karamelli yaparım ama bu sefer elimde çok az frambuaz vardı. Bu sebeple çilekle karıştırarak yapmaya karar verdim. 4 yemek kaşığı şeker koyuyorum. 2 su bardağı su koyuyorum.
2 yemek kaşığı dolu dolu nişastayı da ekledim. Ocağın altını açtım. Meyveler yumuşayana kadar pişireceğim. Sosu blenderdan geçiriyorum. Meyvelerin çekirdeklerini bir süzgeç kullanarak alıyorum. Sos şu anda çok sıvı görünse de buluşturma zamanına kadar bayağı yoğunlaşacak. Ama siz yine de kıvamına bakarsınız. Birkaç saat geçmesine rağmen hala çok sıvı gelirse gözünüze bir yemek kaşığı daha nişastayı soğuk suyla açarak sosa ilave edip tekrar pişirirsiniz. Sosu ılık veya soğuk dökmekte hiçbir sıkıntı yok. Şimdi süt şerbetini hazırlayalım. 4,5 su bardağı sütü tencereye aldım. Üzerine 2 kutu krema ilave ediyorum. 4 yemek kaşığı şeker koyuyorum. Sütü ısıtmadan sadece karıştırarak şekeri eritiyorum. Süt şerbetini buzdolabına koydum. Kremayı hazırlamak için bir paket toz şantiyi bir kaseye koyuyorum. Üzerine yarım su bardağından biraz fazla soğuk sütü ilave ediyorum. İyice katı bir hal alana kadar çırpacağım. Bayağı yoğunlaştı. Artık sırasıyla her şeyi birleştirebiliriz. Keki fırından çıkardıktan sonra soğuyana kadar mutlaka bekletiyoruz. Her yerine kürdanla delikler açıyorum sosu daha iyi çekmesi için.
Şerbetini dökelim. Sütü anında çeken muhteşem bir kek oldu. Krem şantiyi kekin her yerine eşit gelecek şekilde yayalım. Bu şekilde 3-4 saat buzdolabında dinlendireceğim tatlıyı. Yeterince dinlenen tatlıyı artık sosuyla buluşturabiliriz. Krem şantiden 1-2 yemek kaşığı kadar ayırmıştım. Küçük bir poşete koydum. Ucunu incecik kestim. Gördüğünüz gibi şeritler halinde sıkıyorum kremayı. Kremam yetmeyecek korkusuyla şeritleri çok geniş tuttum. Siz daha ince şeritler yapın. Arası çok geniş olanlara yeniden sıktım. Şimdi bir çöp şiş ile bir ileri bir geri muhteşem şeklimizi verelim. Tatlıyı servis etmeden önce ben bir gece buzdolabında beklettim. Zamanınız yoksa en az 1-2 saat dinlendirip servis edebilirsiniz. Sunumunu da kısaca göstermek istiyorum. Süt oranı, kekin yüksekliği tam istediğim gibi oldu. Lezzeti için diyecek bir şey yok. Sizler deneyince ne kadar güzel olduğunu anlayacaksınız zaten. Hem misafirlerim hem de biz ailecek çok sevdik. Sizler de beğendiyseniz videonun beğen butonuna basarak, kısa da olsa bir yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.